Hülya resmen hayatının stresini yaşadı. Deniz'in neyi ne kadar bildiğini bilmediği için konuyu nereden toparlayacağını şaşırdı. Ama öyle bir haber alacak ki yine son anda paçayı kurtarıyor. Şimdi sırada Mirat'ın kaybolan güvenini kazanmak var. Bakalım Hülya bunda ne kadar başarılı olacak.
Artun'la Mirat Hülya yüzünden tekrar karşı karşıya geldi. Artun bu sefer hislerini açıklıyor. Diğer taraftan Turgut ortaya çıktı. Bir de Figen'le Ferhat'ın ilişkisini öğrendi. Figen'in de işi iş değil. İşleri iyice karıştı. Figen de ne yapacağını düşünüyor yazık. Bir de Mirat resmen ölümle burun buruna geliyor.
Kalpten geçeni asla diline getirme güzel kardeşim. Eğer sen kalbinden geçen dürüstçe ve samimi duygularını diline getirirsen karşındaki emin ol ki bunu zayıflık olarak görecek ve bunu sana kullanacak. Senin duygularım dediğin hayatının zirvesine koyduğun şeylerle dalga geçecek. O yüzden kimseye özelinizi anlatmayın.
Kalbimizden geçirdiğimiz şeyler bu kadarken ağzımızdan çıkan şeyler bu kadar. Sadece bu kadar. Bazen bu kadar. Bazen hiç. Hayat tuhaf. <laughs>
Kalpten çok şey geçiyor. Olur olmaz şeyler de geçiyor. Ama bunu dile dökmeden anlayabilen birisi olması lazım ya. Ha yoksa denk gelmiyor demek ki. Benim ses gitti.